Evet.
Şekerim. Hadi gelsin. Balıkesir Gömeç mutfağından ada köfte. Köftesi için bir çay bardağı galeta unu, yedi yüz elli gram dana kıyma, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kimyon, karabiber, reyhan, bir adet yumurta. Patates püresi için beş adet haşlanmış patates, üç su bardağı süt, bir yemek kaşığı tereyağı.
Ada köftemizi başlayalım Nursel'cim. İlk önce soğanımızı doğrayalım.
Güzel bir köfte ihtiyacın var.
Evet, evet. İlk önce bölelim.
Ne yapayım, ben sana böleyim şunu. Soğanlar çok acı, o yüzden rondodan geçirelim.
Evet. Geçirelim, tamam.
Suyunu istiyor musun? Sıkacak mısın?
Yok, suyla da koyarsın, lezzetli oluyor.
Al sen bunu buradan.
Hı, dur buradan. Hadi bakalım.
Kızın yolda geliyor.
Evet.
Ha? Sana yardıma.
Evet, bugün onun doğum günü bir de.
Aa, eyvah, niye şimdi söyledin?
Ya vallahi. Ee, ne, ne yapayım size?
Bir ne bileyim, pasta masta yapaydık.
Ya hadi gerek yok canım. Sizi görmeye geliyor.
Kaç oluyor?
Söyleyeyim mi?
Tabii. İstemiyorsa söyleme.
otuz yedi. otuz yediye giriyor. Ay çocuk çok tatlı oluyor ama. Vallahi. Hı, tamam.
Rende de yapabilirsiniz.
Evet.
Çok göz yakıyor diye bunu tercih ettik.
Yakıyor diye böyle. Evet, aynen. Heh. Güzel, kıymayı da alalım.
Burada bir kilo kıymam var. Şimdi sen buraya gel, ben sen burada yap.
Tamam. Oraya geçeyim mi? Tamam.
Ben orada sana püreye yardım edeyim.
Tamam.
Bir kilo çok mu?
Çok bence birazını sen onu al. Tamam. Bu kadar yeter.
yedi yüz elli gram falan iyidir.
Falan yeter. Birazcık da şey galeta koyuyorum Nursel'cim.
Dur ben ölçeyim onu istersen.
Kaşıkla, kaşıkla.
Şunun ölçeyim.
Tamam Nursel'cim, bu da.
Şükriyeciğim geziyor ya mahalleyi.
Ha. Nursel'cim bir de şey kimyon atalım mı?
Tabii.
Biraz tuz atalım.
Şükriye'yi birazdan <laughs> yakalarsam bir türkü daha söyleteceğim.
Evet.
Benim köşedeki kafeyle çok iyi arkadaş.
Ay şey Suna gelince söyletelim.
Ha tamam, anlaştık.
Suna gelince şimdi doğum günü ya.
Tamam.
Biraz da kekik atalım, bir yudum.
Tuz, kimyon, biraz da kekiğim hangisiymiş?
Birazcık bir yudum kekik.
Karabiberin,
Karabiberini de koyalım. Reyhanı da koyalım.
yumurtanı koyalım.
Yumurtasını da koyalım.
Çok yaşa.
Egeciğim çok yaşa.
Ne kadar güzel bir hapşırmak o. Reyhansız olmaz.
Nasıl? İşte bu kadar. Yeter yeter, kafi.
Yeter mi, koyayım mı? Tamam.
Başlayayım yoğurmaya.
Haydi bismillah.
Bismillah.
Ben de sana patatesini püre yapacağım ama öncesinde tatlını bence çıkarmalıyız.
Püre yapalım. Evet canım. Tatlıyı da şurubu dökeceğiz çünkü ona.
Evet, önce onu halledeyim. Hemen döküyor muyuz şurubunu?
Şimdi göbeklerine birer kaşık birer kaşık dökeceğiz onların Nursel'cim.
Nasıl güzel bir mis kokusu var, elma kokusu.
Sanki şu an şerbet dökülmese bile olur. Be- belki biraz yumuşatıyordur.
Yok, birazcık istiyor. Heh. Heh, Nursel'cim çok güzel olmuş değil mi? Birazcık işte hemen öyle göbeklerine.
Biraz da parlatıyor.
Evet. İsteğe arzuya göre üzerine yine ekebiliyorsun, böyle bir şey karlama yapabiliyorsun.
Allah'ım mis gibi kokular geldi ya.
Neredesin kız?
Hu.
Hoş geldin.
Ya bir takım görüşmelerim vardı,
<laughs>
Ne
onları yaptım.
Vardı, özelin vardı.
gezdin? <laughs>
Bu ne hal?
<laughs> Çok güzel oldu.
Bak e, kızı geliyor şimdi yolda, doğum günüymüş,
Ay ay ay. Gerçekten.
Evet, doğum günü bugün de.
söylemedi.
Bugün mü?
Pasta masta almadık.
Ama ne gereği var canım?
Aman al pasta, en güzel pasta.
Evet yani, değil mi?
Biz varız burada, şarkılar, türküler
<laughs>
Aynen.
Aynen, aynen.
lütfen yani.
Hadi gel.
Ay ellerinize sağlık.
<laughs> Sağ olun canım, afiyetle yiyin
Şükriye
Ay nasıl
inşallah.
gel.
güzel kokuyor.
Şimdi bunu yoğurayım.
Misafir dediğim boş oturmaz. Bunu bunu
Ya
Evet, püreyi yapacağız.
püre yap bana.
lütfen. <laughs>
Süt şimdi mi koyayım?
Hı?
Süt.
Sütü de koyalım hep beraber.
Alır, alır mısın dolaptan sütü sen?
Tereyağı da.
Sağ dolap mı, sol dolap mı?
<laughs>
Sol kapakta.
Tamam. Kapağımızın içinde. Aman Allah'ım. Şu mudur sütümüz?
Evet o.
Ay şişemizi de sevsinler.
Şimdi Nursel'cim bir şey püre yaptıktan te- tepsinin altına döktükten sonra istersen sonra yapalım mı yuvarlamasını?
Sen başla, biz nasıl olsa bunu yapıyoruz.
Öyle. E peki.
Ben sana tepsi vereyim.
Songül Hanımcığım ne kadar koyuyoruz efendim?
Canım. Ha, o baya konacak ona. Sen dök bir.
Oo.
Hı.
Şöyle bardakla ölçeyim mi?
Dört bardak, dört, dört bardak koy sen ona.
Yok.
Bir deneyelim onu.
Oh, bir,
Bir de bakalım bir dur orada.
Al şekerim.
iki, üç mü yapalım?
Üç yap.
Tamam. Aha da üç.
Ya bak Şükriye tutkun saçını yapıyor.
Hah tamam yeter. Evet.
Sana püre yapıyor.
Daha ne istiyorsun?
Ay canım benim, canım benim, canım benim.
Nereye takıyor?
Taktım ben.
Aa, takılıymış bu.
Bir de bir de bir de şey ne yap biliyor musun?
Allah bismillah.
Sürpriz yap bir de Suna'ya. Bir türkü patlat şöyle.
Üstüme sıçramasın. İnsan bir önlük mönlük verir ayol.
İster misin?
Bunlar
Ha?
Ne bileyim.
şey Nur, Nursel'in mutfak, titiz mutfak.
Kostümlerim.
Hijyenik önlük
<laughs>
Aşkım tereyağı da istiyor musun?
kullanılmıyor. Evet istiyorum. İçine koyacağız.
Ben böyle yapıyorum. Önce parçalıyorum şeyleri.
İşte ben şey yaptık da hadi dedik göç, ondan geçiriverelim.
Şükriye vereyim mi önlük?
Ay simsiyah. İçim kararır onunla.
<laughs> Pembe.
Ayol.
Bak ya önlük beğenmiyor bak.
Önlük beğenmem biliyorsun, ben çok müşkül pesen.
Bunu beğenirsin.
Heh, o belki evet, bu horozlu hiç değilse hay.
Heh.
Evet. Ana.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum beğendiğin için.
<laughs>
<laughs> Böyle canım o.
Hmm.
Bu Handancığımın tasarımı.
Ay ay çok. Vallahi yandan şarkılı.
Çok yakıştı ama.
Handan Çolakoğlu'nun, sen perdeleri falan çok beğendin ya.
Vallahi çok yakıştı.
Perdeler evet muhteşem.
Onun. Evet.
Evet, tereyağı da koyduk.
İstersen cam kaba yapalım bunu.
Buna tuz muz hiçbir şey koymuyoruz değil mi?
Yok.
Songül Hanımcığım bu hal herhalde olmuştur.
O oldu, o bitti. Tamam. Onu şimdi buraya dökelim.
Ben bunu şey yapıyorum.
Bir kepçe alalım mı canım benim?
Ben mi dökeyim? Şu, bir dakika şunu bir şey yapalım.
Alalım. Kapı mı çalıyor?
Kapı çaldı sanki.
Kapı çalınıyor sanki değil mi?
Bu senin kızındır. Ben diyeyim sana.
Ha öyle mi? E hadi bakalım.
Gelmiştir.
O senin kızın yavrum.
Olabilir.
Dur bekle, beni bekle. Geliyorum.
Ben bunu alıyorum o zaman.
Tamam.
Merhaba. <laughs> Ben yolda görsem ya gerçekten anne kız derdim size.
Selam. Merhaba.
Hoş geldin. Ne kadar güzelsin.
Hoş bulduk.
Ne kadar rengarenksin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ay canım. Ne haber Ege?
Ee.
Teyze hoş geldin.
Oh. Kız ne kadar benziyorsunuz ya.
Anne hoş geldin.
<laughs>
Hoş geldin. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Aa!
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Sana gül yaptık.
Aa!
Bir de Şükrü'yü getirdik.
Ben de varım burada.
Şükriye getirdik sana.
Merhabalar efendim.
Merhaba, selam.
Fakat sen dedin ya yolda görsem, inanın ben de görsem kızısınız derdim yani.
Ya on dakika arayla göreyim anlardım yani. Ya inanılmaz benziyorsun.
Öyle mi? Evet. Benziyor değil mi?
Ve çok güzel renklisin ya.
Evet. Evet
Vallahi
Canım benim.
ya.
annen gibi sen, o da öyle gerçekten. Hoş geldin.
Ay, sağ olun, çok
Teşekkür
Doğum günün kutlu
teşekkür
ederim.
olsun. Gel çıkar rahatla.
ederim. Çıkar.
Biz yemeği tamamlayalım.
Oh ne güzel. Tam aile boyu olduk ha bugün.
Evet.
Hepsini tamamını mı dökeceğiz?
Yok, dökmeyeceğiz.
Hmm.
Şimdi biraz döşeyelim, ikiye bölelim.
İkiye bölecek onu.
Hmm.
Şükrü'ye bak, kolay yemek ha. Değil mi?
Yok şimdi.
E vallahi çok lezzetli oluyor bir de bu. Çok güzel oluyor.
Gel şekerim.
Ben biraz fırın olayını sevmiyorum.
Ya
Öyle mi diyorsun?
Vallahi çarpılıyor.
ben fırın hastasıyım.
Birkaç kere fırında çarpıldım arkadaşlar. Ondan sonra böyle şey yaptım.
Kız nasıl bir şeymiş o?
Tutununca böyle zzzz.
Şükreciğim de tamam.
Sen fırınını
Hadi be.
Ondan beri, ay ondan beri bir fırın şeyi oldu bende.
değiştir bence.
Ee, korkusu oluştu.
Çok ilginçmiş, çok enteresan.
Evet.
Beşamel sos gibi oldu bu ya. Böyle hani sanki, evet.
Bu çok güzel oluyor. Yeme lezzeti de çok güzel oluyor.
Nasılsın?
Teşekkürler siz.
İyiyim. Çok teşekkür ediyorum.
Nasıl yemekler yaptınız?
Şu arkana bir bakarsan.
Valla şu tatlımız var. Ondan sonra bir tane enginarımız var. Bu yemeğimiz var. Bir zeytinyağlı, bir etli, bir de şimdi güzel bir e, boş hamur olacak. İçinde hiçbir şey olmayacak. Ne kıyma var, ne başka bir şey var. Böyle mantı
Dökeyim mi bunu sana?
Şimdi üstüne geçti.
diyebilir miyiz ona acaba? He?
Tamamıyla mı?
Man, rabisa
Rabisa. Rabisa diyoruz. Bizim yörede Rabisa deniliyor da Gömeç
Kapayacağız mı üstünü?
kapıyoruz.
bölgesinde, Karaağaç bölgesinde. Tabii içi boş da denilebiliyor. Boş mantı da deniliyor.
Onun üstüne yoğurt dökeceğiz, sarımsaklı yoğurdunu.
Evet.
Bunun kabını güzel temizleyelim de ya da Şükrü'ye batırmasın da bunu masaya böyle götürelim.
Bak şimdi aşk olsun.
<laughs>
Ben Nursel ne kadar kötüsün. Ben neyi batırdım şimdiye kadar?
<laughs> Hiç.
Aşk olsun.
O kadar titiz ki Şükrü'ye. Evi var ya ki çok kedi bakıyor. Hani çok o konuda duyarlı.
Oo, Sunan'ın da iki tane kedisi var. Hiç sanki evde şey
Sürekli temizlik yapıyor.
Sürekli.
kimse yok.
Bir de temizlikçim de yok, onu da söyle lütfen.
Biliyorum.
<laughs> Çünkü zaten bir ara e, bir hanım geliyordu evime.
Bravo.
<laughs> Ondan çok ben temizliyordum. Bir de bir şeyler oluyor, kıyamıyorum. Meryem sen dur ben yapayım onu.
Kırılır falan çünkü çok antika şeyler var senin evinde.
Kı
Aferin be Şükrüyem. Bravo.
Şükriyem, şükriyem cennetim.
Şükr, Şükrüye. Ne demek?
İyi ile şükür.
Şük, şük, şükretmek.
Adı üstünde bana her şükriye dediğinizde şükrediyorsunuz arkadaşlar tabii.
Vay, çok güzel.
Nursel'cim bu oldu, fırına verelim mi?
Ver kızın atsın.
Hadi ver Suna.
Ver.
Sen misafirsin ya. Sana verelim.
Gel.
<laughs>
yüz seksen.
yüz seksen.
Ben yüz seksene ne diyorum Şükrü'ye biliyor musun? Candır diyorum.
Can.
Yapma ya.
Hani çok şey güzel, ideal bir ısı ya.
<laughs>
Evet. Ada köftemiz tamamdır.
Ne söyleyeyim peki doğum günü şarkısı?
Ne gönlünden ne çıkıyorsa onu söyle.
Gücüm yetene kadar mı söylesek?
Heh.
Söyle.
Ah, aynı tondan girdik yalnız. Güneş burada da var, ta ki batana kadar. Yıldızlar yine parlar, şafak atana kadar.
Şafak atana kadar.
Yıldızlar yine parlar, şafak atana kadar.
Şafak atana kadar.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar. Gonca güllerim vardı, burcu burcu kokardı. Rengi soldu sarardı, sevip tutana kadar.
Bravo, bravo.
Efendim o zaman ben de doğum gününü kutlayayım. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Sen kaçırdın, biz ne şarkılar söyledik.
Çok teşekkürler.
Şunu çıkar artık.
Evet çıkarım.
Çok teşekkürler.
Yakışmadı değil mi?
Tatlım,
Yok yok şimdi. Ha canım gel.
Yakışmadı. Bak.
söyle son yemeğini şöyle bağıra bağıra.
Bağıra bağıra Rabisa yapıyorum.
Oh, hadi gelsin.
Rapisa.
Rabisa.